Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Az önce e, öğle ezanıyla açılış yapayım dedim. Trabzon'dayız. Can'ın arkadaşının ailesine kahvaltıya davetliydik. O sırada e, sohbet ederken çok da video çekmek istemedim açıkçası. Çünkü herkes de alışkın değil. Ama Can ve arkadaşından bayağı bir fırça yedim. Salıncakta onlar sallanırken neden video çekmişim mesela? <laughs> Çok güzel çeyizime hediyeler verdiler bu arada.
Can'ın arkadaşının şöyle bir Can'a hediyesi oldu. Bana da fetvalar kitabı vermişti. Onu evde göstereyim. Ben de Sevim anneye şöyle tereyağı, e, sürmene şeyi. Hmm, ne peyniriydi ya? Çökelek değildi de unuttum. E, bir de şurada Karadeniz e, böyle kuymaklı peyniri aldım. Burada da Can kendine su falan aldı. Bunları Can'ın sırt çantasına koyacağız. Şimdi geliyorlar zaten.
Evet arkadaşlar. Trabzon'dan Giresun Tirebolu'ya geldik. Şimdi Can da bagajlarını şurada Ulusoy'dan akşam altıda otobüsü. Bir saat bir çay kahve içeceğiz. Ben gideceğim. Can da burada takılıp otobüsüne geçecek. Can da burada. Yorulduk. Bugün de yorulduk. Dozumuzu aldık.
Ve yine bir ayrılık vakti.
Evet, maskeni tak maskeni.
Biraz hüzün.
Kalabalıklaşıyor burası. Bir dondurma yiyeceğim. Kaç gündür dondurma çekiyordu canım. Şu bagajını buraya bir bıraksın. Ee, çay falan içmeye gittiğimizde bizim elimiz ayağımıza dolaşmasın dedik. Ve onlar ermiş muradına. Şöyle sahilde güzel bir çay bahçesine oturduk.
Dondurma var mı? Ee, dondurma.
Çikolata, kavun var mı acaba?
Yok.
Meyveli ne var?
Ee, çilek var, vişne var, fıstık var. Ondan sonra limon var.
Çikolata, çilek, limon olsun o zaman.
Çikolata, çilek, limon.
Evet.
Sizin?
Aynı şekilde ben de alırım.
Külahta mı olsun, bardakta mı olsun?
Var, evet.
Bardakta olsun. Birer dondurma yiyeceğiz. Son Can Bey otobüsüne, ben minibüsüme köye gideceğim inşallah.
Selamünaleyküm. Eren yaşıyor musun Eren?
Öyle.
Yaşıyor musun Eren?
Buruklaştım bir an ya. Bir modum düştü. Neden acaba?
Allah canını almasın senin.
Arkadaşlar köye çıktım. Çok enteresan bir hava vardı. Şu an birazcık daha düzeldi ama yani bu taraf masmavi, bu taraf sapsarı duruyordu. Yağmur da yağıyor bayağı. Şöyle dallardan göstereyim. Hemen bir içeri gideyim de. Çok yağmur var. Annemler de fındığı toplamışlar. Kapıya şöyle biraz sermişler. Onu da göstereyim. Şimdi içeri giriyorum. Merhaba arkadaşlar. Videoyu gerçekten de bir orada bir burada çok uzun ve farklı bir şekilde çekmeye başladım ki şöyle. Tipim de kaydı ya.
Şimdi eve geldik, yemek falan yedik. Ee, tabii ben o sırada video çekmeyi tamamen unutmuşum. Zaten şarjım da bitti. Ben geçenlerde bir power bank aldım. İnanır mısınız? iki ay olmadı alalı ve yirmi binlik almıştım. Bayağı da para ödemiştim. Çünkü işim gücüm her şeyim bu telefon diye. Ya birisi düşürdü ya bozuldu bilmiyorum. Onu Can aldı götürdü. Can saat yedide e, Tirebolu'dan otobüse bindi, hareket etti. Ben de ondan sonra buraya geldim köye tekrardan. Ee, yemek falan yedik. on iki gündür Can'la berabermişiz. <laughs> Dedim ki artık sizler de dua edin. Gitsin iş görüşmeleri yapsın, güzel bir iş bulsun. Ve artık biz de yavaştan yola, yola koyulalım istiyoruz. Ee, İstanbul'da iş görüşmeleri yapacak bir hafta boyunca. İnşallah güzel geçer. Hakkında neresi hayırlıysa orası olur. Bugünkü video epey bir kısa oldu sanırım. Ama <laughs> elimden de pek bir şey gelmiyor açıkçası. <laughs> Çok bir şey çekemedim çünkü Can'la son günümüzdü. Yani Ağustos'un yirmi yirmi beşi gibi muhtemelen İstanbul'a dönmüş olabilirim ben. E, o zamana kadar da bütün temennim ve dualarım bu yöndedir ki inşallah güzel ve hayırlı bir iş bulabilsin kendisine diye. Annem de Perşembe akşamı geri dönüyor İstanbul'a. Bugün pazartesi, öyle söyleyeyim. Ee, şu an annemle beraber üst kata çıktık. Çay içeceğiz, kahve içeceğiz. Bilgisayarda belki düğün fotoğraflarına bakalım. Kendi fotoğraflarıma hiç bakmadım. Instagram'a atmadığım story olarak o kadar çok fotoğrafım vardır ki ve çok güzeldir eminim. Hiç bakmadım. Suyumuzu aldık. Belki birazdan bir dondurma çıkarırım. Burada oturacağız. Annemle beraber yatacağız. Yarın sabah erkenden kalkıp e, fındık toplamaya... Anne gideceğiz mi yarın? Fındık toplamaya gideceğiz. Fındık toplamanın zorlukları ile ilgili size bir video çekeceğim inşallah. Öyle. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Yani şunu söylemek istiyorum. E, dünkü videomda beni destekleyen e, çok güzel yorumlar gelmiş. Dediğim gibi günlerim gerçekten de o kadar yoğun geçiyor ki hani hep bir koşturmaca halindeyim. Hani düğün bitti ama şimdi fındık telaşımız başladı. Hep bir böyle e, bir yere yetişmeye, bir şeyi meydana getirmeye, oluşturma şeyinde, çabasında olduğum için inanın ki e, genel olarak, genel manada bir, e, yorumlara bir göz atıyorum ama tek tek cevap verme imkanım, kalp atma imkanım bazen olmuyor. Çünkü bazen şey yapıyor, Can okuyor yorumları. Can'a diyorum ki hani çok ilgi çeken, işte çok böyle hani önemli bir soru olur, bir şey olur. Öyle yorumlar varsa bana söyle diyorum. Can bana hani o şekilde Yardımcı oluyor. Onun haricinde bakamıyorum. Hakkınızı helal edin. Bu süreçte bana beni idare edin. Can'a da çok dua edin. İnşallah hayırlı bir iş bulsun. E, genel anlamda dünkü videomda beni destekleyen herkese ama herkese çok teşekkür ederim. Ben bir kez daha boş konuşanları, işte çekemeyip de buradan beni izlemeye devam edenleri kafaya takmamayı sizler sayesinde öğrenmiş oldum. Bir daha modumu, moralimi, keyfimi asla kaçırmayacağım. Çünkü benim çok büyük bir ailem var burada. Bana her daim ve her zaman sahip çıktığınızı bir kez daha anlamış oldum. O insanlar konuşsun, dursun. Kendi keselerini kötü bir şekilde dolduruyorlar. Zamanlarını, vakitlerini kötü işte, e, günah, günaha girerek harcıyorlar. Bana hiçbir katkıları, zararları olmuyor. Benim burada en büyük e, mükafatım sizlersiniz. Destekleyen herkes, iyi yorum yapan herkes. Tabii ki şimdi <laughs> bu yorumun, bu videonun altında inanın ki şu dakikalarda kötü yorum yazmaya başlayan insanlar olacak. E, sosyal medyadaysan bütün yorumlara açık ol gibi, eleştirilere açık ol gibi. Eleştirilere açık olmak başka, saygısız yorumlar çok başka. Lütfen bu ikisini karıştırmayın. E, sokaktaki kimseyi çevirip de sen şöylesin, sen böylesin demiyorsunuz sonuçta. Burada bana deme hakkınız da olmuyor o yüzden. Bir de bir şeyin altını çok net bir şekilde e, çizmek istiyorum. E, ben bu inanç konusunda, namaz, işte tesettür konusunda şöyleyim, böyleyim demiyorum. Lütfen bunu artık anlayın. E, bu konuda çok yazmışsınız. Bir insan iyi bir şey yaparken e, nasıl anlatsam şu an? Bir insan kötü bir şey yapıyor diye yaptığı iyi, e, iyi yaptığından da vazgeçmemesi gerekiyor. Ve ben hiçbir şey, zaman işte ben şu kadar iyiyim, böyle iyi yapıyorum, şöyle yapıyorum demedim. Ben ne dedim? Ben burada her şekilde, her kesime, her yaşa hitap edebiliyorsam ve bazı yaş grupları beni, beni örnek alabiliyorsa ve bazı anneler beni çocuklarına, kızlarına örnek al, bu ablanı diye izletiyorsa ki var, çok fazla mesaj geldi. En azından yaptığım iyi şeyleri çok güzel bir şekilde vurgulayayım ve ifade edeyim ki bu yönlerimi örnek alsınlar çabası içerisindeyim sadece. Lütfen başka yere çekiştirmeyin. Aa, dilim düştü. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Yarın fındık toplama videoyla ailece yine karşınızda olacağım. Bay bay.